Çok mutluyuz. Her sene geldiğimizde, o Türkiye'ye geldiğimiz o heyecan hiç eksilmiyor. Artıyor. Her geldiğimizde milli duygu hissediyoruz. Yani o milli duygu hiçbir zaman çıkmaz. Bizim vatanımız burası sonuçta. Dönüp dolaşacağımız yer burası. Ülkemizi seviyoruz. Ülkemizin her türlü destekçisiyiz yani. Yatırımımızı ülkemizde yapıyoruz.
Memleketimizi hep özlüyoruz ve memleketimizi özlediğimiz için de buraya geldik. Kurbanımızı da eda edeceğiz. O mutlulukla, gururla tekrar çalışmaya devam edeceğiz. Almanya'ya geri dönüş yapacağız.
Evet.
Şu anda tüylerim kabardı. Bayrak deyince, vatan deyince akan sular duruyor. Vatan için can feda.
Akrabaları ziyaret etmek, görmek için tabii insan mutlu oluyor. İnsan tabii memnun oluyor. <laughs> Yani güzel hisler oluyor insanın içerisinde. Türk bayrağını görünce iyi oluyor tabii. Seviniyor insan.
Kanal 16 Haber.